Mesela Urfa'nın parasına o merdivene çıkan merdiveni görmüşsen inşallah.
Evet, araştırma bunların yüzünden de yani insanlar demek ki gittikçe ince azalıyor, boyu da
Ceylanpınar'da bulunan Kepez bölgesi bizim piknik alanımızdır. İşte biz arkadaşlarla burada gezerken burada bir yeraltı şehri olduğunu biz gördük. İşte yetkililerin gelip buraya bakmasını istiyoruz. Yani gerekli arkeolog vesaire ne gerekiyorsa buraya gönderilmesini, buraya bakmalarını istiyoruz. Burası bir yeraltı şehri. Bunun devamı dışarıda şöyle çepeçevre bir şehir olduğunu biz fark ettik bunun. Daha önce toprakla doluydu. Defineciler gelip burayı kazmış ve sonuçta bir yeraltı şehri meydana çıkmıştır. Şurası yeraltı şehrinin merdivenleri. Şuradan şöyle aşağıya doğru gidiyor. Yeraltı şehrinin üst tarafında büyük taşa yuvarlak bir işaret oyulmuş. Bu da herhalde şehirle ilgili bir anlam ifade ediyor.
Röportaj istiyorum.
Ceylanpınar'ın tarihi M.Ö. 5000 yıllarına dayanıyor. Burada birçok medeniyetler yaşamış. Persler, Mitanilere başkentlik yapmış burası. Tarihteki ismi de Vaşugani'dir. Bizim bu toprağın altında yatan tarihimizin yetkililer tarafından gelip incelenip gün ışığına çıkarılmasını istiyoruz.
Araştırmalarımıza göre kralların mezarı olabilir. Mesela şu görünen oyukların dibinde mezar olabilir. Veya kralın yakın adamları falan. Onların mezarı olabilir burası. Şurada bir tane, şurada bir tane, şu yan tarafta bir tane daha var. Öyle tahmin ediyoruz. O dönemde yaşayan insanlara ait su kuyusu olabilir herhalde. Evlere falan verdik. Deniz Feneri programları çıktı.